Hadi gelin bugün biraz sizle meyve şekerinden yani fruktozdan bahsedelim. Fruktoz özellikle son yıllarda e, ciddi suçlamalar altında. Neden? Çünkü deniyor ki özellikle son yıllarda artmış olan diyabet yani şeker hastalığının görülme sıklığı, e, bunun yanı sıra kalp damar hastalıklarının görülme sıklığı, bunların hepsi insanoğlunun artık daha fazla fruktoz tüketmesiyle ilişkili olabilir. Şimdi bu tabii gerçek mi değil mi? Bunun üzerine birçok araştırma var. E bir de şöyle bir noktanın altını çizmek lazım. Burada fruktoz dediğimiz zaman aslında iki fruktoz tipinden bahsediyoruz. Yani en, evet eninde sonunda ikisi de monosakkarit, yani ikisi de karbohidrat, ikisi de şeker tipi olarak söyleyebilirsiniz. Ama meyvedeki şekerle yüksek fruktoz şuruplarındaki şekeri birbirinden ayrı tutmak gerekiyor. E, o yüzden bu videoyu biraz yapmak istedim aslına bakarsanız. Çünkü pek çok kişi şunu diyor. Ya mesela işte diyabetim var, şeker yiyebilir miyim? Veya şeker yediğim zaman karbohidrat almış oluyor muyum? E, meyvenin ne kadarı fazladır? Hani ne kadar yediğim zaman ben aslında meyveden alacağım şekeri tolere edilmeyecek düzeylerde almış oluyorum. Bunların cevabını vermek için esasında biraz da bu videoyu yapıyorum. Şimdi meyveler sağlıklı mıdır? İsterseniz oradan başlayalım. Tabii ki meyveler sağlıklıdır. Neden? Çünkü hepsi eninde sonunda kabuğundan meyvesine kadar tuttuğunuz zaman içinde birçok vitamin içeriyor, lif içeriyor, bazıları mineraller içeriyor. Dolayısıyla aslında ve fitokimyasal dediğimiz bazı bitkisel kimyasal maddeleri içerdiği için sağlığımız için çok faydalılar ve onlar olmadan aslında e, hayat olmaz demeyelim ama hani bir bacağı eksik masa gibi oluyor aslına bakarsanız. Dolayısıyla sebze ve meyveyi hakikaten tüketmek gerekiyor. Şimdi fruktoz e, aslında meyvelerde var ama bir de özellikle bu mısırdan ve patatesden elde edilen bir de yüksek içerikli, fruktoz içerikli şuruplar var. Bunu biz daha fazla e, endüstriyel e, yiyeceklerde, yani işlenmiş yiyeceklerde kullanıldığını görüyoruz. Oran birbirinden çok farklı. Yani bu şurupların içindeki fruktoz oranına baktığınız zaman yüzde kırktan yüzde doksana kadar fark edebiliyor. E, ve fruktozun metabolizması e, glikozdan biraz daha farklı. Biz sofra şekeri aldığımız zaman bir miktar glukoz alıyoruz, bir miktar da fruktoz alıyoruz. Şimdi glukoz vücuda girdiği zaman pek çoğunuzun bildiği gibi e, kana karışıyor. Kanda insülin salınması, pankreas tarafından insülin salınmasını sağlıyor. Ve insülin adeta bir anahtar gibi hücrelerin kapılarının kilitlerine giriyor. O kapıyı açıyor ve glukozun hücre tarafından kullanılmasını sağlıyor. E, birçok yerde de, birçok hücrede de biliyorsunuz glukoz aslında bir enerji yakıtı olarak kullanılıyor. Şimdi fruktozla iş biraz daha farklı. E, fruktoz daha fazla karaciğerde metabolize ediliyor. Ee, ve hücrelerin içine girmek için insüline ihtiyacı yok. Dolayısıyla fruktoz mesela karaciğer içine giriyor. İlk başta bunu, fruktozu bildiğin glikojen olarak depolamaya çalışıyor vücut. Ama bunu yapma e, sınırı var. Yani belli bir noktaya kadar şeker olarak depolayabiliyor fruktozu karaciğer. Ama sonrasını yağ asidi olarak depolamaya çalışıyor. Bu da bir, bir kere karaciğer hücrelerinin içindeki yağ oranının artmasına ve bu yağın da kana karışmasına neden oluyor. Hem kandaki trigliseritler yükseliyor, bazen de L D L dediğimiz e, özellikle küçük partiküllü L D L'ler, yani damarın iç zarına zarar verebilecek bazı ufak yağ molekülleri haline gelmeye başlıyor. Yani fruktozu fazla tükettiğiniz zaman aslında gerçekten de e, vücutta zarar verici etkisi var. Özellikle bu e, şuruplardan, yüksek fruktoz içerikli şuruplardan bahsediyoruz. Şimdi aslında bu noktada vücut bir savunma mekanizması geliştirmiş. Yani fruktozu da emiliminden başladığınız zaman vücut diyor ki kardeşim benim ihtiyacım olan şey bunda sınırlı. O yüzden ben bunun fazlasını ememem. Dolayısıyla fruktozun bir kısmını aslında ememiyor. Emmediği için de zaten mesela çok fazla meyve yediğiniz zaman, aşırı meyve tükettiğiniz zaman e, fruktozun bir kısmı bağırsaklarda kalıyor. Oradaki bakteriler tarafından kullanılıyor. Gaz haline, e, gaz ortaya çıkıyor. Ve bunun sonucunda da işte siz mesela midede şişkinlik, karında şişkinlik, bazen e, bulantı, bazen de hani ishal türü şikayetlerle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani orada esasında vücut kendini bir koru-, koruma mekanizması geliştirmiş. Ha, burada insanoğlunun devreye girdiği başka bir şey var. O da ne? Fruktoz glukozla kombine olduğu zaman, yani sofra şekeri haline geldiği zaman o zaman daha kolay emiliyor ve daha yüksek miktarda emiliyor. Yani burada insanoğlunun elinin değmesi aslında yine vücudumuzun, insanoğlunun vücudunun kendi kendine oluşturduğu savunma mekanizmasını yıkıyor. Ha şimdi burada tabii fruktoz, e, meyveden de fruktoz alıyoruz dedik. Ama şunu söylemek lazım. Şimdi meyvede özellikle meyve suyu olarak değil de meyvenin bütününü yediğiniz zaman aslında beraberinde lifleri de almış oluyorsunuz. Ve lifler özellikle bu şeker, şekerlerin, fruktozun, glukozun çok hızlı emilmesini önlüyor. Ve bağırsaklardan yavaş olarak kana geçmesini sağlıyor. Bunun sonucunda da e, çok ciddi kan şekerinde dalgalanmaların önüne geçiyor bir kere. Dolayısıyla bir kere bir meyveyi bütün olarak yediğimiz zaman hakikaten bayağı e, yararlı olduğunu söyleyeceğiz ve kan şekeri regülasyonları da öyle çok farklı olmuyor. E, şunu söyle, söyleyelim mesela fruteryenler var. Yani nasıl vejetaryenler var? Sadece bitkiyle besleniyorlar, hayvansal işte protein tüketmiyorlar. Bir de fruteryen gruplar var. Yani sadece meyveyle beslenen. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Yiyeceklerinin genellikle yüzde sekseni, yetmiş ile sekseni ağırlıklı meyve ve bir miktar sebzeden oluşuyor. yüzde on yağ alıyorlar, yüzde on da protein alıyorlar. Şimdi mesela bu kişilere baktığın zaman ki bunlardan bir tanesi mesela Steve Jobs'tu. Apple'ın kurucusu. Ee, bu kişilere baktığın zaman mesela beklediğin gibi öyle çok yüksek diyabet oranları görmüyorsun.
Hatta bununla ilgili çok güzel yapılmış çalışmalar var. Ee, örneğin mesela fruktoz içeren yiyecekleri, yüksek şeker, karbohidrat içeren e, yiyeceklerin mesela içine e, tam meyve koyduğun zaman, işte böğürtlen, e, ondan sonra işte yaban mersini vesaire koyduğun zaman mesela kan şekeri normalde çok hızlı yükselirken bu meyveleri koyduğun zaman kan şekerindeki yükselme daha yavaş oluyor. E, yine bu e, frutaryenlere baktığın zaman e, bu çalışmalarda da var mesela. Tamamen bir gruba alıyorlar. Normal beslenmene devam et diyor. Bir gruba da diyor ki sen frutaryen olarak devam et. İşte e, içine biraz da kuru yemiş katalım bu yiyeceklerini. E, bakıyorsun burada mesela kilo verme oranları e, bu sadece meyve ve kuru yemişle beslenenlerde daha yüksek, daha az kilo almışlar, kilolarını daha iyi kontrol edebiliyorlar. Ve bunun ötesinde şöyle bir gerçek de var. Hani e, bu kişilerdeki kan şekeri regülasyonu da daha iyi. Diyabetli hastalarda yapılmış olanlar var. Mesela günde iki üç meyve tüketilmesini e, öneriyor zaten genellikle diyabet cemiyetleri. E, bu kişilerde de baktığın zaman tam meyveyi tükettiğinde kan şekerindeki dalgalanmalar öyle çok yüksek değil. Ha tabii burada seçtiğin meyve de önemli. Onun da altını çizmek lazım. Yani bugün mesela fruktoz içeriği düşük ve yüksek olan yiyecekler var. Meyveler var özellikle. Şimdi mesela elmaya baktığın zaman yüz gram elmada işte fruktoz içeriği dokuz gram, on gram, on bir gram, yani bu civarlarda bir şeyden bahsediyorsun. Şeylere baktığın zaman e, mesela hurma, e, incir, bunun yanı sıra kayısı. Mesela bunlarda ise fruktoz oranı daha yüksek. yirmilere çıkıyor. Hatta mesela kuru incir, kuru kayısı gibi meyveleri tüketiyorsan o zaman oradaki oranlar böyle otuzlara falan çıkıyor. Ha, günde ne kadar fruktoz almak lazım? Yani maksimum elli gram, altmış gram arasında fruktozun kişi tarafından tolere edilebileceği ifade ediliyor. Dolayısıyla meyve tüketirken evet hani meyve tüketebiliriz. Meyvenin getirdiği yiyecek işte hani vitaminler, mineraller, efendim fitokimyasal maddeler vesaire, bunların hepsi bizim için çok önemli ve sağlıklı aslına bakarsanız. Ama tabii ki modere, yani idareli bir şekilde kullanmak lazım. Yani nasıl olsa e, meyve çok iyidir diye bol bol tüketirseniz bu tabii ki bir miktar e, dalgalanmalara neden olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki burada o zaman biraz önce söylediğinde ters düşmüyor musun? Yani sen sadece frutaryen, yani sadece ağırlıklı meyveyle beslenen kişilerde durumun iyi olduğunu söylemiştin. Heh, şimdi bakın burada yaptığımız hata bence genellikle şu oluyor. Ee, şimdi bir arkadaşım vardı, bir gün böyle oturup konuşuyoruz. Ee, dedi ki ya Murat dedi, ben dedi üç diyeti aynı anda yapıyorum, hala kilo veremiyorum dedi <laughs> böyle esprisine. Ya dedi işte protein diyetini aynı anda yapıyorum, karbohidrat diyetini aynı anda yapıyorum, yağ diyetini, ketoyu aynı anda yapıyorum, kilo veremiyorum dedi. Şimdi bizim yaptığımız aslında hani böyle güzel bir şaka yapmıştı ama bana sorarsanız bu gerçek hayatta çok olan bir şey.
Şimdi mesela fruteryenseniz orada esasında sadece meyve yiyerek ve sadece kuru yemiş yiyerek ve sebze tüketerek aslında siz bir denge sağlamış oluyorsunuz. Ama sen şimdi normal beslenmeye devam et. İşte yağını da yüksek tut, efendim proteinini de yüksek tut. Ama bir yandan da ya işte Murat dedi ki meyve sağlıklıymış, meyve yiyebilirsiniz. E ona da yüklen. E tabii ki burada kilo alırsın ve e, iş kontrolden çıkar. Burada ne yaptığın önemli. Şimdi mesela diyelim ki düşük karbohidratlı diyet yapıyorsan burada ben sana meyve tüket demem. Ha, orada meyveyi az tüketmen gerekiyor. Çünkü oradaki hedefin farklı. Hani sen ne için neyi yapıyorsun, bu çok önemli. Mesela düşük karbohidratlılar, düşük karbohidratla beslenmeler için sık söylediğim şeydir bu. Şimdi mesela kilo vermek için bir bu e, beslenme tipini tercih ettin, yoksa sağlıklı kalmak için mi beslenme bu beslenme tipini tercih ettin? Bu önemli. Şimdi eğer sen e, diyorsan ki ben kardeşim kilo vermek için bu beslenme şeklini tercih ediyorum. E, o zaman karbonhidratı azaltman lazım. Karbonhidratı azaltmak için de fruktozu azaltman lazım. Glukozu azaltman lazım. Öyle değil mi? Ama e, hani kilo vermek için e, yapıyorum ama sağlıklı yaşam benim için daha önemli. Kilo çok da önemli değil diyorsan mesela orada karbonhidratlı biraz daha esnek olabilirsin. Bunun gibi veya keto yapıyorsan o zaman iyice hani on on beş grama düşmen gerekir gibi. Ha, bunların bilinciyle aslında beslenme şekline karar vermemiz gerekiyor. Hani özet olarak şunu söylemem lazım. Eğer sağlıklı ve dengeli besleniyorsanız, hani bir Akdeniz tipi beslenme içinde iseniz, yani her şeyden normal yiyorsanız, kırmızı et haftada iki kere tüketiyorsanız, beyaz et tüketiyorsanız, balık yiyorsanız, bol sebze tüketiyorsanız, yani burada meyveyi tüketmeniz sizin için dert değil. Aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Ama diğer fruktoz, yani endüstride kullanılan yüksek fruktoz içerikli şuruplardan bahsetmiyorum burada, o mısırdan ve patatesden elde edilen. O iş çok farklı. O gerçekten sağlığımızı tehdit ediyor. Ama bütünüyle meyve yediğiniz zaman aldığınız fruktoz gerçekten sizin aslında sağlığınız için iyidir. Bunu da unutmayın. Evet, videonun bu dakikasına kadar benle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen e, videoyu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı ihmal etmeyin ve bu bilgiyi paylaşmak için, e, arkadaşlarınızla paylaşmak için videonun paylaşımını da sağlayın. Elbette kanala abone olmanız da beni mutlu edecektir. E, görüşmek üzere yeni bir videoda, yine bir videoda inşallah. Hoşça kalın.